Amerika Birleşik Devletleri'nin Kuzey Carolina eyaletindeki bir anaokulunda anaokulu öğretmeni bir kadının ve sınıf arkadaşlarının bir çocuğa fazlasıyla ağır ders kitaplarını zorla taşıttığı, dışladığı ve sürekli zorbalığa maruz bıraktığı ortaya çıkmış. Peki neymiş bu çirkin ördek yavrusunun suçu derseniz zavallıya taktıkları lakapla cevap verelim. Kötü Müslüman bebe. Irkçılar her yerde. Sadece Teksas'ta değil.
Beni neden sevmedin?
Binlerce Bangladeşli çocuğun haftada 64 saatten fazla çalıştığı ortaya çıkmış. Üstelik kıçımıza geçirip gerine gerine gezdiğimiz meşhur pantolonların ham maddelerini üreten de bu yavrucaklarmış. Ulan 6 yaşında çocuğun zorla kot pantolon yaptığı dünya iyi duruyor ayakta ha.
Dünyanın sonuna doğmuşum ya da ölmüşüm de haberim yok.